Bu parçada anlatılanlardan hangisi çıkarılamaz diyor. Önce cevabımızdan başlayalım. Bursa diyor ki felsefenin matematik, okuma ve yazma üzerindeki beklenmedik etkileri araştırmayı yapanlarda şaşkınlık yaratmıştır. Bakın yukarıdaki metinde şaşkınlık yarattığına dair bir ifade yok. Bakın şurada diyor ki aslında dersin matematik becerilerini ve okuma yazma seviyelerini artırmak gibi bir amacı olmamasına rağmen bu gerçekleşiyor. Yani felsefedeki amaç, o felsefi tartışmanın amacı matematik gelişsin, okuma becerileri gelişsin diye bir amaçları yok ama bu oluyor. Çevresel faktörler nedeniyle dezavantajlı kesimlerde gelen çocukların performansında büyük bir sıçrama da görülüyor. Yani felsefe ile ilgili yapılan şey matematik, okuma yazma becerileri gibi konularda öğrencileri geliştiriyor. Ancak araştırmayı yapanlarda şaşkınlık yarattığına dair bir ifade yok arkadaşlar. Şu şaşkınlık çıkarılamamasının nedenidir. Onun için cevabımız Bursa. Peki diğerleri nerede var? Hemen onlara da bakalım. Soyut kavramlara yönelik sorgulamalar kişinin düşünme ve sorgulama becerilerine katkı sağlamaktadır. Bakın o da şurası. Hakikat soyut bir kavramdır. Çünkü biz ona dokunamayız, tadamayız vesaire. İşte adalet, dostluk gibi kavramlar hakkında tartışmalar oluyor. Bu tartışmalarda çocukların soru üretme, soru sorma, başkalarının düşünceleri ve fikirleri üzerine düşünme becerilerini geliştiriyor. Yani sorgulama becerilerini geliştiriyor. Onun için Adana'ya ulaşabiliriz. Ceyhan'da felsefenin kimi becerileri üzerindeki olumlu etkisi olumsuz koşullara sahip öğrencilerde daha somut gözleniyor. Bakın şuradaki dezavantajlı kesimler dediği arkadaşlar daha olumsuz, daha imkansız şartlardan gelen çocuklardır. Bakın diyor ki bize çevresel faktörler nedeniyle dezavantajlı kesimlerden gelen çocukların performansında ise büyük bir sıçrama görülüyor ve bunların okuma becerileri 4 ayda, matematik becerileri 3 ayda, yazma becerileri 2 ayda gelişiyor. Bakın burada daha somut, daha net bir takvim vermiş. İşte matematik becerilerinin ne kadar sürede geliştiğini, okuma becerilerinin ne kadar sürede geliştiğini ya da buradaki çocukların yazma becerilerinin ne kadar sürede geliştiğini daha somut olarak anlatıyor. Peki hocam diğerlerinden daha somut olduğunu nasıl anladık derseniz o da şurada. Bakın şurada diyordu ki şurada becerileri gelişiyor diyor. Bu dersi alan çocukların matematik ve okuma seviyeleri 2 ay boyunca bu derslerden özel ders almış gibi artıyor diyor. Tamam, özel ders almış gibi artıyor ama şu şekilde net bir ifade yok arkadaşlar. İşte okuma becerileri 4 ayda, matematik becerileri 3 ayda, yazma becerileri 2 ayda gibi net bir şey yok. Yine çok büyük sıçrama oldu diyerek bakın burada daha belirgin hale getiriyor. Onun için buna da ulaşabiliriz. Denizli'de bir kavram üzerine farklı düşüncelerin buluştuğu tartışma ortamı bireyin başkalarının düşünce yapılarını kavramalarını sağlar. Bakın farklı düşüncelerin buluştuğu tartışma ortamı bireyin başkalarının düşünce yapılarını kavramalarını sağlar. O da şurada var.
Bakın diyor ki hakikat, adalet, dostluk, bilgi, kavram üzerine tartışmalara katılıyorlar. Bu tartışmaların sonunda da başkalarının düşüncelerini, fikirlerini, düşünme becerileri geliştiriyor. Yani buna da ulaşabiliriz. Edirne'de felsefi sorgulamalar yalnızca ders başarısı üzerinde değil, günlük yaşamı algılama konusunda da kişinin gelişimine katkı sağlar. Bakın son kısımda söylüyor. Diyor ki işte matematik becerisini geliştiriyor, okuma becerisini geliştiriyor ama bunların dışında öğrencilerin kendine güvenme, yani ders dışı beceri de kazandırıyor. Diğer insanları dinleme yeteneği üzerinde de olumlu etkisi var. Yani sadece derse değil, kendine güvenme, diğer insanlarla iletişim kurma gibi sosyal beceriler konusunda da gelişimlerine katkı sağlıyor diyor arkadaşlar. Bu parçada Türk Edebiyatı'nda mizahi yaklaşımla ilgili hangisine değinilmemiştir diye sormuş. Önce cevabımızdan başlayalım. Namık Kemal ve Ziya Paşa'nın yazılarını takma ad kullanarak yazdıklarına. Bakın ona şuradan kısmen ulaşabiliyoruz. Theodor Kasap imzasız yazılarıyla da Namık Kemal ve Direktör Ali Bey bulunmaktadır. Bakın imzasız yazıları kimin varmış? Namık Kemal'in varmış, Direktör Ali Bey'in varmış. Burada ne diyor? Namık Kemal ve Ziya Paşa'nın takma ad kullandığını, yani imzasız yazılar yazdığını söylüyor. Oysa Ziya Paşa'nın Zafername şerhini izler diyor. Yani Ziya Paşa'nın takma ad kullandığına ya da imzasız yazı yazdığına dair bir bilgi yok. Onun için Bursa yanlıştı, biz buna ulaşamayız. A şıkkında açıkça dile getirilmesi sıkıntı yaratacak olan konuların ifade edilmesine aracı olduğuna. Bakın ona şuradan ulaşabiliyoruz. Diyor ki bu isimler mizahı sadece bir güldürü aracı olarak kullanmamışlar. Yani mizahı sadece komedi olarak kullanmamışlar. Kimi kişilere ve kurumlara açıkça söyleyemedikleri her şeyi mizahın hoşgörülü kollarına bırakmışlardır. Yani insanlara toplumsal konularda ya da herhangi bir konuda kişilere ya da kurumlara eleştiri yapacak ve sıkıntı olacağını düşünmüşlerse onu mizah üzerinden yapmışlar diyor arkadaşlar. Açıkça dile getirilmesi sıkıntı yaratacak konuları ifade edilmesine aracı olmuş. Yani açıkça söyleyemediklerini mizah üzerinden söylemişler. Cumhuriyet öncesinde içerdiği eleştirinin Cumhuriyet sonrasına göre daha ılımlı olduğuna. Bakın onu da şurada söylüyor. Diyor ki Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte yeni bir seyir kazanan Türk edebiyatı ve mizahı daha eleştirel, daha keskin bir kimliğe bürünmüş. Bakın Cumhuriyet'in ilanıyla daha keskin, daha eleştirel olmuş. Demek ki Cumhuriyet öncesi döneminde daha yumuşak, daha ılımlıymış. Buna da ulaşabiliriz arkadaşlar. Edebiyatımızdaki ilk ürünlerin kimi imzasız eserlerde ve sahneleme sanatında yer bulduğuna, bakın şurada imzasız yazılarıyla zaten olduğunu söylemişti.
Edirne'de Cumhuriyet sonrasında mizahla eleştiriyi harmanlayan sanatçıların sadece şahıslara hedef almadığını. Yani sadece kişileri hedef almıyorlar. Onu da az önce söylemiştik. Bakın diyor ki burada sadece güldürü aracı olarak kullanmıyor. Aynı zamanda ne yapıyor bunlar? Eleştiriyor diyor arkadaşlar. Eleştiri olarak da kullanıyor. Peki kimi eleştiriyor? Hem kişileri hem kurumları eleştiriyor. Bakın ne diyor? Sadece şahısları hedef almamış. Evet. Çünkü kurumları da eleştirmişler. Onun için Edirne'ye de ulaşabiliriz arkadaşlar. Bu parçada Doğan Cüceloğlu ile ilgili hangisine değinilmemiştir? 1996'dan sonra bilgi birikimi aktarmak amacıyla ülkesine döndüğüne. Bakın şurada 1996'dan sonra Türkiye'ye üniversite öğrencilerine, öğretmenlere, anne babalara ve iş adamlarına yönelik seminerler, konferanslar ve atölye çalışmaları düzenledi. Tamam, 1996'dan sonra Türkiye'de bu tip çalışmalar yaptığını söylüyor. Ancak Türkiye'ye dönmesinin nedeni bilgi birikimini aktarmak değil. Yani böyle bir amacı olduğuna dair bir bilgi yok arkadaşlar. Onun için cevabımız Adana. Tekrar ediyorum. Tamam, 1996'dan sonra Türkiye'de çalışmalar yapıyor. Ama Türkiye'ye dönmesindeki amaç bilgi birikimini aktarmak mı? Biz bunu bilmiyoruz. Metinde böyle bir bilgi yok arkadaşlar. Bursa'da bilimsel çalışmalarını farklı dillerde yayımlayarak meraklılarıyla buluşturmuş diyor. Bakın şuradan buna ulaşabiliriz. 1990 yılından bu yana kitaplarını Türkçe olarak yayımlamış. Demek ki 1990'dan sonra Türkçe olarak yayımlamışsa 1990 öncesinde Türkçe olmayan eserler de yayımlamış. Buna biz farklı dillerde yayımladığını söyleyebiliriz. Ceyhan'da psikoloji ile ilgili uluslararası çalışmalar yanında ulusal çalışmalar da yapmış. Yani dünyada çalışma da yapmış diyor, Türkiye'de de çalışma yapmış diyor. Uluslararası dediği Türkiye dışındaki kısımlarda. Kesinlikle öyle. ABD'de Illinois Üniversitesi'nde bilişsel psikolojisi alanında doktora yapıyor. Bakın burada bilişsel psikoloji ile alakalı çalışma yapıyor zaten. En sonunda ise Türk insanının düşünce, duygu ve davranışlarını bilimsel psikoloji kavramları içinde inceleyen kitaplar yazmış. Bakın hem Türkiye'de kitaplar yazarak çalışma yapıyor hem de Amerika'da çalışma yapıyor psikolojiyle alakalı. Onun için buna da ulaşabiliriz. Denizli'de toplumun farklı kesimlerinden insanlara yönelik çeşitli toplantılarda konuşmacı olduğuna. Zaten bunu şurada söylemişti. Türkiye'de üniversite öğrencilerine, öğretmenlere, anne babalara, iş adamlarına yönelik seminerler veriyor. Yani konuşmalar yapıyor. Bu da var. Edirne'de iletişim konusuna yönelik verdiği seminerleri bilim ekseninde oluşturmuş. O da şurada vardı arkadaşlar. Bakın şurada hemen söyleyeceğiz. Diyor ki çeşitli topluluklara bilimsel psikoloji çerçevesinde, bakın bilim ekseninde yapıyor. İletişim ve gelişim seminerleri veriyor. İletişim semineri veriyor ve bunu bilim ekseninde yapıyor. Buna da ulaşabiliriz arkadaşlar.
Bu parçada anlatılanlardan hareketle hangisi söylenemez? Tüm bakterilerin yüksek sıcaklıktan etkilendiği düşüncesi yanıltıcıdır diyor. Buna ulaşabiliriz. Bakın ne yapıyorlar? Bulaşık süngeri ve mutfak bezleri bakterilerin üremesi için sıcaklık, nem, besin gibi ideal koşulları sağlıyormuş. Bazı insanlar da şöyle düşünüyor. Diyor ki biz bulaşık süngerlerini mikrodalga fırına koyalım. Yani aşırı sıcağa maruz tutalım ve bu bakterileri öldürelim diye düşünüyorlar. Ancak bu işlem kimi bakterilerin yok edilmesini sağlasa da tamam sen aldın bulaşık süngerini mikrodalgaya da koydun. Eyvallah, iyi yaptın, hoş yaptın ama diyor bazıları yok olur burada ama dirençli bakterilerin sayısı artar ve bu bakteriler hızla çoğalır diyor. Yani bazılarını yok eder ama bazılarını yok etmez, aksine artırır. Onun için ben yüksek sıcağa koyacağım ve onları öldüreceğim mantığı yanıltıcıdır. A şıkkına ulaşabiliriz. Bulaşık süngerinin dışkı ile kıyaslanması insanlarda tiksintiye neden olur. Bakın şurada bunu söylüyor. Diyor ki bu sayı genelde sadece dışkı örneklerinde görülür. Yani bu kadar büyük artış, bulaşık süngerlerindeki büyük artış sadece dışkı örneklerinde görülür diyor. Ancak insanlarda tiksinti yarattığına dair bir bilgi burada geçmiyor. Evet, siz okurken mideniz bulandı değil mi? Yani bulaşık süngeri, anam insanlardaki dışkı falan. Tamam, sizde böyle oldu ama paragrafta böyle bir şey söylemiyor. Onun için siz bunu söyleyemezsiniz. Onun için cevabımız Bursa olacak. Yaşam koşullarının zorlaşması dirençli bakterilerin sayısında artışa yol açar. Kesinlikle öyle. Bakın mikrodalgaya koyuyor. Sıcaklığı basıyor da basıyor, basıyor da basıyor, basıyor da basıyor. Ama ne olmuyor? Bazı bakteriler bitmiyor. Aksine artış gösteriyor ve hızla ne yapıyor? Çoğalıyor. Demek ki zor koşullarda dirençli bakterilerin sayısı artıyor. Bakterilerin üremesi farklı koşulların varlığına bağlıdır. Evet, bakın diyor ki şurada bulaşık süngerleri ve mutfak bezleri bakterilerin üremesi için sıcaklık, nem, besin gibi farklı koşulları sağladığı için onlar ürüyor. Yani farklı koşullar sağlanıyor. Sıcaklık, nem, besin gibi. Devam ediyorum. Bilimsel bilgilerin eksikliği kimi yanlış sonuçlara ulaşılmasına yol açabiliyor. Evet, bakın burada mikrodalgaya atalım ve biz bakterilerden kurtulalım diye düşünüyorlar. Ama bu tamamıyla inanışla alakalı bir şey. Bilimsel bilgiye başvurduğumuz zaman bunun yanlış olduğunu görebiliyoruz. Demek ki bilimsel bilgi yoksa insanlar bazı yanlış davranışlar sergileyebiliyorlar. Bu parçadan Peter Pan sendromu ile ilgili hangisi söylenemez? Peter Pan sendromunu günlük hayatta birçok insanda görebilirsiniz. Çok öğretici bir metindi, güzel bir metindi. Hemen kısa kısa bakalım. Diyor ki bir de çocukluğunda sorunlarla baş etmeyi öğrenmeyen bireylerde görülür.
Bakın şuradan buna ulaşabiliriz. Peter Pan sendromu genellikle aşırı korumacı ebeveynlerin çocuklarında gözlemlenen bir durumdur. Yani o çocukları aşırı derecede koruyan ailelerin çocuklarında oluyor. Bu bireylerin çocukluk döneminde bütün sorunları ebeveynler tarafından çözüldüğü için ve tüm ihtiyaçları ebeveynler tarafından karşılandığından bu kişiler yetişkinliklerinde sorumluluk alma ve problem çözme konusunda yetersiz kalıyor. Yani baş etmeyi öğrenemiyorlar. Çünkü onların yerine kim bu işi yapıyor? Aşırı koruyucu aileler yapıyor. Onun için bir söylenebilir. 1983 yılından sonra kayda geçirilen bir davranış olduğunu söylüyor. Bakın Peter Pan sendromu ilk cümlede var. İlk olarak 1983 yılında Dan Kiley tarafından ortaya konulmuştur. Yani belki öncesinde de vardı bu. Tabii ki vardır ama ilk olarak kayda kim geçmiş? Dan Kiley geçmiş. Onun için bunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Ebeveynleriyle birlikte yaşamak isteyenlerin sorumluluktan kaçmasıyla ilgilidir. Zaten söylüyor. Bakın şurada daha net söylüyor. Kendilerince daha rahat ve endişesiz hayatlar sürdürmek için ailelerin evinde yaşıyorlar. Bakın tamamıyla ne yapmak istiyorlar? Sorumluluktan kaçıyorlar ve işi kime yıkıyorlar? Ebeveynlere. Daha rahat, daha endişesiz. Oh, her şeyi anam babam yapıyor, yaşasın falan diyorlar. Yani sorumluluktan kaçıyorlar. Bu da var. Ancak 4'e ulaşamayız. Bakın niye ulaşamayız? İçindeki çocuğu kaybetmek istemeyen yetişkinlerin hayata gösterdiği tepkidir. Arkadaşlar içindeki çocuğu kaybetmek istememek şu demek. Mesela bir adam 50 yaşına gelmiş, 60 yaşına gelmiş ama hala yaşama sevinci devam ediyorsa, hala hayattan keyif alıyorsa, işte oyunlar oynayabiliyorsa bu içindeki çocuğu kaybetmemektir. Ancak Peter Pan sendromuna sahip olmayan insanlar hep çocuk kalmak istiyorlar. Büyümeyi reddediyorlar. Sorumluluk almıyorlar. Onunla içindeki çocuğu kaybetmek istememek aynı şey değil arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Bu adamlar hep çocuk kalmak istiyor. Peter Pan sendromuna sahip olanlar büyümeyi reddediyorlar ve bu insanlar hiçbir sorumluluğu almıyorlar arkadaşlar. Ama içindeki çocuğu kaybetmek istemeyen yetişkinler şöyledir. Büyürler, büyüdüklerinin farkındadırlar ama yaşama sevinçlerini kaybetmezler. Onun için 4 yukarıyla eşleşmiyor. 4'e ulaşamayız arkadaşlar.